Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, yeni bir hafta, yeni bir satışta yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta benden bonbon ve e, elmalı turta, balıklı turta istendi. Balık istendi. Balık yerine balıklı turta biriktirdim. Önümüzdeki haftada balık biriktireceğim, haberiniz olsun. Bu arada istediğiniz ürünleri bana yine yorumlarda belirtin. Ondan sonra ben yine biriktirmeye başlayayım. Bu arada ilk satışımızı şöyle bir buğday satarak başladım. Bakayım kim var diye. Herkes buradadır inşallah. Ee, bir iki dakika bekleyelim. beş beş satacağım. Bu arada çıkış fiyatına satacağım demiştim. Haberiniz olsun. Ee, birazcık bir şeyde sordum. Siz söyleyin. Yorumlarda söyledim ben. Yorumlarda söyledim ben. Yine konuşamadım. Ee, çıkış fiyatına satayım mı diye sordum. Onlar da evet çıkış fiyatına satabilirsin dediler. Ben de çıkış fiyatından satıyorum. İster kullanın ister pahalıya satın, sizin elinizde olan bir şey. Evet, bu arada yeni gelen arkadaşlar da var. Onlar da hoş gelmiş diyelim. Kanala abone olmuşlar. Bak birden <laughs> sattım onu yanlışlıkla. Olsun, önemli değil. Kübra buradaymış. Şunları bir beş beş satacağım. E, dediğim gibi herkese yararlanmasını istiyorum. Matmazel burada. Onu da YouTube'dan, isimsizdi galiba YouTube'daki, YouTube'daki adı. Tam emin değilim. Emre zaten sabit, her hafta katılıyor bir aksilik olmadığı sürece. Şöyle bin ürün mü, bin yüz ürün mü ne var bu arada? Oh. Bu arada benim akciğerlerim sıkıntılı olduğundan dolayı nefes nefese kalıyorum. O yüzden yoruldum diyorum. Haberiniz olsun. Konuşurken insan yoruldu mu demeyin. Ben yoruluyorum valla. Benim akciğerlerde sıkıntı var o yüzden. Şöyle bir ekran görüntümüzü alalım. Şunları bir toplayayım. Satışımıza kaldığımız yerden devam edelim. Bayağı bir ürün biriktirdim sizin için. Seher gelmiş. Bu benim lan. Bunu satamam. Elif burada. Dediğim gibi bir dahaki haftanın ürünleri yine yorumlara belirtin. Yine ben biriktirmeye başlayayım. iki üç ürün siz istediniz bu hafta, onları biriktirdim. Bonbon, elmalı turta ve neydi onun adı, balıklı turta. Bu küçük ürünleri de dediğim gibi leveli düşük olan arkadaşlarımız var bayağı. O yüzden onları biriktirdim. E, onlara da şu havuç suyu açıktır herhalde herkeste. E, balıklı turtayı bilmiyorum açık mıdır. Ondan sonra patlamış mısır, esmer şeker, beyaz şeker, şerbet, bunları şey yaptım. Standart zaten bunlar.
Ondan sonra diğerlerini de sizin istediğiniz ürünlere biriktiriyorum. Şu patlamış mısırları da küçük levelli arkadaşlar için. Onlar da ister pahalıya satsın ister ucuza satsın, kendileri bilir. Heh. Benim kardeşim gelmiş. Çiftlik Meryem de burada, hoş gelmiş. <laughs> Bana şey yazmış yorumlarda. Abi diyor bu sefer diyor kağıda yazıp duvara asacağım diyor, katılmak için unutmayayım diye. <laughs> Seher de buradaymış. Hepsi hoş gelmiş. Şunları toplayalım. Meryem bu arada Azeri kardeşimiz. Ona da selam olsun. Şöyle. Bu arada beyaz şekerim benim dedede. Ondan çalacağız şuradan. Bunlar bittikten sonra. Bu arada yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapın ki ben de ona göre biriktireyim. Kimseye bir şey yazmadığı için. Kendi kafama göre biriktiriyorum. Bir de beğenirseniz size zahmet olmazsa güzel olur. Önerilenlere çıkıyor beğenilince. Oh. Şöyle devam edelim satışımıza. Dediğim gibi bunları ister kullanın, isterseniz pahalıya satın. Size kalmış. Şöyle çıkış fiyatından satıyorum. Şöyle. Yine yeni makineler, yeni güncelleme geldiği zaman bir liradan satmaya devam ederiz. Şimdilik böyle birazcık bu hafta böyle bir satış yapalım, beşerli, onarlı. Şimdi birazcık şurayı da beşledim mi onlu onlu satmaya başlayacağım artık. Şöyle onlu onlu satmaya birazcık başlayalım. Hızlı bir şekilde. İnşallah herkes alır. İnşallah ihtiyacı olan herkes alır diyeyim. Vallahi ürünleri kimler istediğini tam hatırlamıyorum ama isteyenler kimse de Canan istemişti galiba. Tam hatırlamıyorum bu şeyi. Balığı. Namık. Şunları ekran görüntüsü alma sebebim de kapak fotoğrafı yapayım. Şuradan yeni gelen kişiler var. Şunları alalım. Emre bir şey yazmış ama ne yazmış göremedim. Ne satıyorduk? Daha bir sürü ürün var. Bu arada ağalımı yükselteceğim şimdi ben bu videodan sonra. Size daha çok ürün biriktireyim. Pardon. Sultan gelmiş. Mustafa burada. O da hoş gelmiş.
Elif buradaymış. Ali burada. Ali de her hafta katılıyor sağ olsun. Level düşük olan arkadaşlar da yorumlarda yazsınlar abi bunu bunu biriktir diye. Onları biriktireyim ben size. Sonlara doğru yine beşer beşer satacağım. Alamayanlar varsa alsın diye. Şöyle. Başka havuç suyumuz var. Daha mısır ekmeklerimiz duruyor. Sakin olun. Herkese yeter inşallah. <coughs> Şimdi beş beş satalım şunlardan. Şundan sat beş beş. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde satıyorum. Boş konuşmak da istemiyorum. Sıkıcı olabilir. Şöyle Allah. <coughs> Şundan çok varmış. Onu onu satalım şunlardan. yirmi yediden sonra da Seher gelmiş. Seher de hoş gelmiş. <coughs> Dediğim gibi bir dahaki hafta bir şey olmazsa balık biriktiririm inşallah. Bu hafta balıklı turta istendiği için balıklı turta biriktirdim. Ee, elmalı turta, havuçlu turtayı biriktiremedim bu hafta. Çünkü <laughs> ikisi olunca makinelerde yer kalmadı. Şunları bir satalım da. Hı. Bazen bir satıyorum. Bunu da elim alışmış artık. Olsun. Önemli değil. <coughs> Dediğim gibi tekrar söylüyorum. İster pahalıya satın, ister kullanın. <coughs> Sizin bileceğiniz bir şey. Seher, Mustafa da almış, Ali almış. Şimdi şuradan da satalım. Beyaz şeker, esmer şekeri satmayacağım çünkü o yüzden fazla sattım onu galiba. Şimdi ne kaldı elimizde ben göremiyorum. Daha bonbonlar var. Canan istemişti galiba bonbonu ama kendisi yok. <coughs> Seher aldı. Murat aldı. Elif aldı. Valla bin ürüne yakın hep biriktiriyorum her hafta. Bin üründen fazla da olabilir. Tam emin değilim. Şöyle. Başka elimde ne kaldıysa satıyorum işte. Batuhan almış. Ali aldı. Batuhan aldı. Batuhan sen de hoş geldin kanki. Tamam, kalmadı herhalde ürün başka elimde. Tam emin değilim, göremiyorum.
Birazcık bekleteceğim yine sizi. Şurada. Şurada. <coughs> Derya abla da katılacağım diyordu ama herhalde o da unuttu. Veya iş çıktı, bilmiyorum. Şöyle bakayım ne kaldı, göremiyorum arkadaşlar. beş bonbonum kalmış. on da seher aldı. Yukarıda kalan bir şey yok. Ekmek kalmış. Şunu da sat. Şunu da sat. Havuçlu turtadan yirmi tane vardı. yirmisini de sattım size. <coughs> Vallahi kalmadı herhalde. beş tane de balıklı turta kalmış gördüm. Tamamdır arkadaşlar. Teşekkür ederim katılan herkese. İnşallah ihtiyacı olan almıştır. Dediğim gibi haftaya ne istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ee, ben onları biriktirmeye başlayayım derbi görevlerinden sonra. Ondan sonra da bakarız işte. <laughs> Tamam, bitti. Tamamdır. Teşekkür ederim katılan herkese tekrardan. Haftaya dediğim gibi yorumlara yazın. Ben zaten standart ürünleri biriktiriyorum her zaman olduğu gibi. Mısır ekmeği, ekmek, e, sade mısır, patlamış mısır, havuç suyu, esmer şeker, beyaz şeker, şerbet biriktiriyorum. Önümüzdeki haftada balığı biriktiririm inşallah bir aksilik olmazsa. Ee, ondan sonra da sizin istediklerinizi biriktiririz. Evet, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmak isterseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.